Bugünkü filmimiz Ölümsüzler Köyü. Yine İran sinemasından muhteşem bir film.
Hı hı.
Ee, yalnız şöyle tabii diğer filmlerden farklı olarak böyle e, ilk izlediğimde ben de böyle çok fazla çağrışımı olmayan bir film oldu. Biraz zorlandım yorumlama açısından. Ama yine de böyle filmle ilgili çok fazla şey okumamaya özen gösterdim ki en azından gelen çağrışımlar çok da bozulmasın. Şimdi film zaten adından da anlayabileceğimiz üzere e, ölüm, ölümsüzlük bu kavramlar üzerinden gidiyor. Daha çok aslında ölüm kavramının kendisi üzerinden gidiyor. Ee, bir grup yaşlıca işte doksanlarında hatta doksan, yüz, yüz yirmiye kadar varabilen yaşlardaki bir grup e, erkek arkadaşın e, aslında ölememe hikayesini anlatıyor.
Evet.
Biraz da komikleştirilmiş de bir hikaye aslında.
Evet.
Ölümü e, beklemek, ölümle karşılaşamamak ama aslında ölümün kendisine ne kadar da kaygı, korku yarattığını da çok güzel okumamızı da sağlıyor. Yani ilk baktığımız zaman da zaten e, çok bariz bir şekilde sürekli olarak ölümün beklendiği ama tam da böyle gelme noktasında da ne kadar e, karşılanmaya hazır olunmayan bir kavram olduğunu bize gösteriyor. Şimdi şöyle, e, bu köyde Aslan isminde yıllar öncesinden e, cellatlık yapan suçlu gibi anlatılıyor ama yani suçluların bir şekilde ha, ölüm fermanını imzalayan, onları aslında imzadan ziyade bir şekilde yaşamlarına son veren kişi.
Hı hı. Suçluları öldüren. Evet. Hı hı.
Ee, ama öyle ki Aslan işte bu bahsi geçen köye, sonrasında ölümün uğramadığı köye geldiğinde de kırk beş yıl kadar bir sürede biz görüyoruz ki Azrail bu köye uğramayı bırakmış. Hatta onların deyimiyle unutmuş.
Evet.
Hatta bu öyle bir şey ki bir ceza. Yani Azrail'in gelmiyor oluşu, yani yaşamın sonlanmıyor oluşunu bir ceza olarak deneyimledikleri için, ki öyle de aslında öyle olduğunu görüyoruz. Ee, Azrail gelsin diye uğraşıyorlar da. Hatta kendileri yaşamlarına son vermeye çalışıyorlar. Şöyle ki belki şunun üzerinden bakmamız iyi olabilir. Şimdi bir noktadan sonra belki bu sadece yaşamın gerçek anlamdaki sonluluğu değil. Mesela bize artık iyi gelmeyen bir ilişkiyi bitirebiliyor olmak, bize iyi gelmeyen bir işten ayrılabiliyor olmak, bize iyi gelmeyen bir mahalleden belki ayrılabiliyor olmak, bir ülkeden ayrılabiliyor olmak. Yani neyse oradaki ayrılmamızın bize daha iyi gelebileceğini hissettiğimiz şey, ondan vakti geldiğinde ayrılmadığımızda aslında oradaki birlikteliğin ne kadar da bir cezaya dönüştüğünü daha somut bir şey üzerinden görüyoruz. Çünkü bu filmdeki insanlar gerçekten de artık yaş olarak çok ileri dönemlere gelmiş ve hani kendileri değil ama işte bahsi geçen yüz yirmi yaşında zaten şunu da yapamıyor, bunu da yapamıyor. Yani artık yaşamla birlikteliğinin kişiye fayda sağlamadığı bir noktada gitmenin aslında ne kadar da bir ihtiyaca dönüştüğünü görüyoruz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Orada yine bir inanç sistemi üzerinden tabii, yani Allah'ın verdiği canı Allah alır gibi.
eee, bir söylem zaten geçiyor ve bu kişilerin aslında intiharını engellemek için de askerler köyü koruyorlar.
Evet.
Burası tabii, eee, bence çok anlamlı. Biraz şey gibi de geldi bana. Bunu, ııı, bir başka film, yine bir İran filminde, hani, o askerin, otoritenin ne kadar üstbenliği, eee, tariflediğini, sembolize ettiğini konuşmuştuk.
Hmm.
Burada da aslında benzer bir şeyden bahsedebiliriz. Yani insanı yine, eee, kendinden koruyanın bir insan olduğunu görüyoruz bu noktada. Ama şöyle bir noktası var. Yani belki bu toplum içerisinde de bir şeyleri yaparken bir yanıyla belki zarar görebileceğini. Çünkü normun dışında kabul edilemeyen herhangi bir şeyi aslında yapmamızı engelleyen şey bizim üstbenlik dediğimiz, biraz daha norma işaret eden, toplum kurallarının, sınırlarının içerisinde kalmamızı sağlayan yapı. Yani aslında filmde de askerler bunu temsil ediyor.
Evet.
Ve askerler aslında bu kişilerin, eee, yaşamlarını devam ettirmesini sağlayan, onları kendilerinden koruyan, belki biraz daha hani id açısından bakarsak değil mi? Arzularımız, hazlarımız ama tabii ki bu yasak olanları, eee, o yasaktan koruyan ama işlevi de devam ettiren, orada bulunuşu da iyi hale getiren bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Tabii filmdeki böyle değil ama.
Hmm. Hı hı.
Filmdeki biraz daha oradaki, eee, katı sistem, çünkü bir insan bir yanıyla da özerk bir varlık. Yani tabii ki de bu hani şey gibi değil, istediği anda ca-, hani bir şekilde hayatına son verebilir gibi değil ama nihayetinde böyle bir seçim de yapabilme hakkı olan da bir varlık baktığımız zaman ama bu tabii ki çok büyük bir sorumluluk. Çünkü filmde de şöyle bir şey var. Aslında böyle bir intihar girişimleri var ama yani hani ha, isteseler aslında yapabilecekleri bir noktada ama bir, hatta bir boğ-, birbirlerini boğmaya çalıştıkları bir sahne vardı.
Çok da gerçekçi değil. Hı hı. Evet.
Yani onlar da o kadar zaten hazır değiller. Çünkü ölüm hazır olunabilecek bir kavram değil. Çünkü bilmiyoruz. Yani gerçekliğimizde her ne kadar, e, öteki dünya inancı olsa bile kişinin yine de zaten öyle bir şey varsa orada zaten tam da Allah'ın verdiği can Allah alır.
Hı hı.
Yani o yasanın sözüne ya da, e, işte neyse oradaki koyduğu kurala karşı gelinmez. Ama olsa bile yine de orası çok büyük bir bilinmeyen ve bütün ihtimallerin aslında son bulduğu da bir nokta orası. O yüzden de her ne kadar bu kararı, e, vermiş gibi görünseler de, gitmeyi isteseler de aslında onlar da gitmeye işte hazır değiller. Yani o girişimler biraz daha şey gibi, böyle engelleyin bizi. İstiyoruz ama yine de engelleyin.
Evet. Biraz da görün bizi gibi. Yani şey diyorlar ya, Azrail bizi unuttu.
Hı hı. Ha, evet.
Azrail unuttuysa aslında şu şuraya da çıkıyor. Allah da bizi unuttu aslında. Yani oradaki belki anne figürü, baba figürü, yani o da bizi unuttu.
Kesinlikle. Hı hı.
O anlamda o yüzden hani öldürmeye çalışmak kendini ama öldürmemek tabii.
Hı hı.
Onun da göstergesi gibi geldi bana.
Hımm. Evet, çok güzel. Bu zaten mesela şey ya böyle, Eee, şeyi anımsattı şimdi senin bu söylemin. Çocuklarda mesela böyle tırnak içinde çok yaramazlık yapmak ya da bu işte ergenlik döneminde ergenin dikkat çekmek için bir sürü şey yapması, istemiyorum sizi ama aslında bütün o istemiyorum siziler istiyorum.
Hı hı.
Yani sınırınıza ihtiyacım var.
Evet.
Tam da aslında ben gitmek istiyorum diye böyle bir başkaldırı gibi işte o dağın tepenin başına çıkıp kendini atacak gibi yapıp hayır beni durdurun, çerçevenize, sınırlamanıza çok ihtiyacım varı e, onun çağrısında bulunmak gibi. O yüzden gerçekten de çok anlamlı. Yani tam da otoritenin koyduğu sınıra duyulan ihtiyacı da gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü otorite o sınırı koymadığında alınabilecek sorumluluk çok korkutucu.
Hı hı.
Yani bu filmde tabii hayatına son vermek gibi ama dediğim gibi belki daha çocukluk ergenlik üzerinden düşünürsek ihtimallerin sınırsızlığı aslında çok korkutucu çünkü seçilebilecek her işte o ihtimallerden aralarından seçilebilecek olan aslında büyük büyük sorumlulukları almayı da gerektiriyor. O yüzden tam da yani o anne ya da baba orada yasayı artık kimse temsil ediyorsa daha çok hani baba olarak orada koyuyoruz ama yine de belki babanın olmadığı yerde annenin o yasayı koyduğunu varsayarsak eğer ne kadar da ihtiyaç duyulan bir şey.
Evet. Evet, çünkü hani filmde o kadar kadın yok ki bir tane kadın figür var.
Evet.
Yani o yüzden şeyi de anlamlandıramadım. Hani orada baba mı acaba bahsedilen yoksa anne mi Tanrı için?
Hı hı. Ya hep daha erkek. Mesela köye Azrail geliyor, onu da erkek olarak resmediyorlar.
Evet.
Ama belki o biraz daha şeyle alakalı. Yani anne daha işte besleyen, tutan, işte e, yaşam veren ama e, işte daha erkeksi, daha eril olan, işte daha saldırganlığı, şiddeti, işte hayata son vereni, ölümü temsil ettiği için belki de daha çok e, Azrail'in de orada ya da aslanın da yine hani o canı alan kişinin aslında yıkımı da getirebilecek olanın erkek figür olması belki öyle bir yerden.
Evet.
Bir kadın daha hayat verenle bağlantılı.
Evet. Ama filmin sonunda bu da tam böyle çelişiyor. Çünkü orada ölümü getiren aslında bir kadın oluyor.
Hı hı.
Düşük yapıyor ve bir kadın sayesinde belki köye ölüm geliyor.
Hı hı.
Öyle oluyor.
Evet ve şey de orada çok güzel. Yani iyi ki hatırlattın çünkü orada benim de notlarımda şöyle bir şey var. Yani aslında ölümü o kadar beklerken bir türlü bir, <chuckles> kimse bir, bir türlü ölemiyor.
Hı.
Ama tam da ölü doğan bir bebek aslında ne kadar da yaşamla ölümün bir arada olduğunu da bize hatırlatıyor. Çünkü biz bunu bence çokça kolay bir şekilde unutabiliyoruz. Çok iç içe çünkü. Şey ya, yani her geçen gün aslında zaten ölüme yaklaşıyoruz. Çünkü biz bilmiyoruz yani. Belki on sene daha yaşayacağız, belki bir gün daha yaşayacağız ama nihayetinde takvimden her bir yaprak eksildiğinde de her bir güne çarpı attığımızda aslında öl- ölmeye doğru, ölüme doğru gittiğimiz bir zaman dilimi. Ya da mesela yeni bir şey öğrenirken de aslında şöyle, e, o şeyi öğrenme süreci başındayken şey gibi sanki elimizde çok fazla zaman var tutabileceğimiz. Biz öğrendikçe aslında zaman ölüyor bir yanıyla. Çünkü geride bırakıyoruz ve bit- bitmeye yakın bir yere geliyor. Ama tam da o bitmeye yakın yere geldiğimizde de artık neyse oradaki öğrendiğimiz ya da ortaya çıkartacağımız şey O aslında, e, ortaya çıkan, büyüyen yaşamın kendisi oluyor. Yani bir şeyin ortaya çıkması için bir şeyin ölmesi gerekiyor gibi. Çok iç içeler. O yüzden bir bebeğin ölü doğması yaşamla ölümün ne kadar da, e, iç içe olduğunu gösteren, hatta şeyde de Leyla'nın kardeşlerinde de o şu son sahnede değil mi?
Hı hı. Hmm. Evet.
Yani babanın öldüğü an aslında bir kız torunlardan birinin doğum günü ne kadar da iç içe. Bence orayı çok güzel vermiş. Yani gündelik hayat içerisinde de, e, yaşarken ölüyoruz gibi bir şey oluyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
O da belki biraz bakış açımızın ne kadar nerede durduğuyla alakalı. Çünkü bazen şey gibi de hissedebiliyoruz.
Hı.
Yani bitiyor zaten. Hani bitecekse niye yapıyorum gibi böyle bir, e, siteme dönüşüyor. Ama oradaki doğumu kaçırıyoruz o zaman da.
Evet.
Yani bitiyor ama biterken bir şeyler de aslında doğu veriyor, doğmaya devam ediyor. Şimdi tam da ondan sonra zaten bu kez de şimdi artık Azrail geldi. <chuckles> Geçmiş olsun. Yani tam da onun dediği belki anne ya da baba, oradaki figür neyse anne diyelim. Sendeki çağrışımı daha çok öyle olmuş. Kadın yok çünkü.
Öyle oldu çünkü şey e, bir yandan da hani sürekli aslan çatıya çıkıyor ve sürekli orayı suluyor böyle.
Hı hı.
Yani orada bir çiçek açmasını istiyor aynı zamanda.
Hı hı.
Hani bahar gelecek. Zaten baharda da burada olacağım emin ondan. O çiçeklerin açışını görecek.
Hı hı.
Yani sürekli toprağı suluyor ve hani orada bir doğum istiyor gibi. Yine bir kadın bir taraf gibi hissettirdi bana.
Hı hı. Evet, çok doğru. Çünkü zaten bu evlenmeye de arzulayan orada bir tane değil mi?
Evet.
Yani ben istiyorum diyor. Hatta sanki kabul edilmediğimde ölmek mi istiyorum gibi bir şeyi vardı.
Hı hı.
Yani evet, belki de orada tam da, emm, bir taraftan Azrail'e du- duyulan ihtiyaç, yani ölüme, yıkıma ama diğer taraftan da aslında hâlâ, eee, bir kadını istemek, bir kadını arzulamak aslında tam da yaşamın kendisini, yaşam vereni arzuluyor olmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne kadar da yani aslında biz ölmek istiyoruz, artık gitmek istiyoruz derken hâlâ bir taraftan belki toprağı sulamak ya da evlenmeyi istiyor olmak, eee, tam da işte ölü doğan bir bebeğin belki de varlığında da kendini çok güzel gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Yani ölümü arzularken aynı zamanda yaşamın kendisini de arzuluyor olmak ve, eee, belki de aslında çok da, ııı, yani Azrail yok unuttu diyorlar ama şimdi Aslan'ı da aslında bir çeşit Azrail olarak da en başından beri hikâyenin içinde görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Yani çünkü önceki köyde zaten bir şekilde hayat hayata son veren, aslında insanların canını alan biri.
Evet.
Yani bir çeşit Azrail aslında baktığımız zaman.
Hı hı.
Aslında evet, yani, ııı, içlerinde gibi de. Belki o biraz daha yıkıcı, saldıran, yok eden yanımızı da temsil ediyor yani ama o yanın içinde bile yine işte o yeşermesini isteyen, yaşamı isteyen tarafı da gösteriyor bize.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Ne kadar da iç içeler.
Evet. Yani bir yandan da sürekli o yeraltı sularına giriyorlar, sıcak kaplıca suyuna.
Hı hı.
Yani o da aynı şekilde iyileştiren bir şey aslında, yani bilinen bir şey. O da yaşamı uzatan bir şey falan gibi.
Hı hı.
Yani istiyorlar aslında.
Hı hı.
Evet, yani şifalanmayı isteme, değil mi?
Hı hı.
Yaşama dönmeyi isteme. Bir yanıyla da çok da anlaşılır yani. Hani dediğim gibi ölümün kendisi zaten çok kaygı uyandıran bir kavram.
Hı.
O yüzden hani gitmeyi istememek, kalmayı istemek ama bir yanıyla da tam da kalırsa ne yapacak? Yani kalmayı istediği bu. Bu biraz da şey gibi yani bir bebeğin annesinin rahminde on bir ay kalmayı istemesi gibi. Kalmayı ister.
Hı.
Yani o çünkü o cennette devam etmek ister kalmak, kalmaya ama bir yanıyla da ama on bir on iki böyle bir şey zaten mümkün değil ama kalsa kendine, anneye zarar verecek.
Hı hı.
Yani, e, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk yani bu, bu yaşlara kadar yaşanabilir ama yaşam fonksiyonları açısından yani ne kadar devam edebilecek, ne kadar besleyici olabilecek kendisi adına. Yoksa evet yani o belki de aslında dünyanın, yaşamın kendisini de biraz anne rahmi gibi düşünürsek yüz yirmiden sonra gitmeyi istememek de çok makul ama dokuz ay on günden sonra çıkmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz onun gibi yani belli bir eşikten sonra, e, gidiyor olmanın belki de aslında bir yanıyla faydası da var. Bunu dediğim gibi daha belki gündelik hayat içerisindeki, e, işlerimize, ilişkilerimize bakıp yorumlamamız daha anlamlı. Çünkü diğeri tercih yani kişi kal-, gitmeyebilir yani ben yüz otuz yaşına kadar yaşamak istiyorum, benim için gayet iyi de diyebilir.
Hı hı.
O çok ayrı ama başka bir noktada bize zarar veren bir yerde zarar görsek bile kalmaya devam ediyoruz çoğunlukla. Yani bu da çok yabancısı olduğumuz bir şey değil aslında. Yani ısrarla tutunmak. Sonra sanki orası bize iyi geliyormuş diye yine o, e, kendi yarattığımız, e, döngünün içerisinde, çünkü bir, bir yanıyla da bir cennet gibi de aslında.
Hı hı.
Her ne kadar zaman zaman cehenneme dönüştüğünü kabul etsek bile. Şimdi bakayım başka bir, e, şey var mı notlarımda? Ha, bu yine aslında söylediğim şeyi tekrar ediyor olacağım. Yani vakti geldiğinde gitmiyor olmanın aslında bir cezayla, bir ceza gibi tanımlanıyor oluşu. Bu her şey için geçerli. Yani ama işte orada da bir ayrılık meselesi giriyor işin içine. Yani ne kadar ayrılabiliyoruz, ne kadar ayrı kalabiliyoruz. Ayrılığın kendisinin zaman zaman ölümle, ya zaman zaman değil aslında şöyle, zaten bir şeyden ayrılıyorsak bizim için eğer realitede artık o şey olmayacaksa bir yanıyla onun da yasını tutuyoruz aslında. Çünkü bir kayıp günün sonunda. Ama işte oranın içinde kalmaya devam ettiğimizde de bu şey gibi bir cezaya da dönüşüyor. Yani artık neye tutunduysak hem ona zarar vermeye başlıyoruz hem de kendimize zarar vermeye başlıyoruz. Belki oralarda biraz böyle kendimiz üzerine düşünüp hani ben nasılım, ayrılmalar, sonlandırmalar konusunda ya da şu, şu da önemli bence. Yani gitme konusunda artık son noktaya geldim ama Birinden o karar vermesini mi bekliyorum? Yani kendim tamam evet ben bu ayrılık kararını alacağım deyip bu hiç hiç ama hiç beslenemediğim işin içine kalmaya devam ediyor muyum? Yoksa patron beni kovsun diye elimden geleni yapıyor muyum? Çünkü ben ayrılmak istiyorum dediğimde sorumluluk bende olacak.
Hı hı.
Ama tırnak içinde oradaki askerler izin verse acaba gerçekten gidebilecek mi mesela filmdeki kişiler de öyle düşünebiliriz.
Evet.
Yani bizim yerimize yaşamımızdaki diğer insanlar mı karar alsın istiyoruz bir şeyleri sonlandırırken, yoksa kendimiz daha rahat bir şekilde o ayrılık kararlarını verebiliyor muyuz? Ne kadar sorumluluğunu alabiliyoruz? Oralar önemli. Evet. Benim şu anda notlarımda, ııı, yazdıklarım. Ha bir de en sonda da tabii yani Azrail artık köye geldiğinde de bu kez Azrail'i köyden nasıl kovacağız?
Hı hı.
Bunun bir, e, şey gibi yani ya belki bu biraz daha şöyle de okuyabiliriz. Mesela böyle, e, ilişkilerde değil mi? Yani çok yakınlaştığımızda boğuluyormuş gibi hissettiğimiz, uzaklaştığımızda da ama istiyordum dediğimiz bir yer varsa belki bunun üzerinden biraz düşünebiliriz.
Hı hı.
Yani çünkü bazen gerçekten de özellikle yakın ilişkiler kişinin kendisi için, e, yakınlaşmanın artık gündeme geldiği ve gerçekleştiği yerde ötekinin Azrail'e dönüştüğü bir forma da dönüşebiliyor.
Hı hı.
Yani boğan, yutan, yok eden, zarar veren, o zaman kişi uzaklaşmaya ihtiyaç duyabiliyor. E, uzaklaşınca da tam da o beni niye görmüyor? Gelecek mi, ne zaman gelecek? Bu sefer tekrar yakınlaşmak istiyor. Aslında sanki ne kadar da, e, burada tabii Azrail üzerinden belki şöyle okuyabiliriz. İşte o, e, Tanrı ile Allah'la yakınlaşma. Ama oradaki yakınlaşmak da yani yakınlaşıp uzaklaşmak.
Hı hı.
Gelince de kaçıyor. Ama istiyordun.
Hı
Yani tutarlı bir yakınlaşma arzusu da yok. Buradaki tabii ki de korku figürü, yani ona zaten, e, temelde baktığımız zaman çok böyle yakınlaşmayı, tutarlı bir şekilde yakınlaşmayı arzulamalarını beklemiyoruz. Ama bence, e, ilişkilerdeki yakınlık üzerinden de okuyabiliriz. Yani o kirpi metaforu var ya, yani üşüdüklerinde birbirlerine yakınlaşıyorlar ama o zaman da dikenleri batıyor.
hı.
E, uzaklaşınca da ısınamayacaklar gibi. Biraz onun gibi yani ilişkideki sanki o mesafenin ayarlanamayışıyla alakalı. En sonda da ama bu kez aslanı arkadaşlarından biri durdurmaya çalışıyor. Bir asker değil.
Öyle mi?
Hı, peşinden koşuyor.
Hmm.
Öyle hatırlıyorum. Yani belki oradaki <chuckles> o, o değişim de önemli.
Hı hı. Hı.
Yani artık hani o daha yasanın, otoritenin durdurduğu bir yer değil de kendi dengi, eşiti, daha, e, yatay düzlemde ilişkilendiği birinin, arkadaş grubundan birinin durdurmaya çalışışı. Öyle değilse de demek ki ben zihnimde öyle bir yere koydum ama.
Hmm, Ben de tam tersi o hani yeni gelen bir asker vardı ya en son gelen.
Hı hı. Ha, evlenen mi? Yok.
Evet, zannediyorum o hani onun köyden gittiğini o sırada aslana atlarken görüp onun peşinden koştuğunu anımsıyorum.
Hı hı.
Demek ki farklı canlandırılmış.
Ha, evet.
Bende de yine asker
Ben değiştirmek istemişim. Eğer öyle değilse şu an bilmiyorum.
<chuckles>
Daha da merak ettim. Nasıl bir sondu acaba?
Evet, bir bakalım.
Ama evet, çağrışımlarımız önemli.
<chuckles>
Aslında bu yüzden de hani realitesi önemli ama bizde nasıl bir yere denk düşüyor? Ben galiba biraz o artık üst benlik aradan çıksın da kendisi biraz daha yumuşasın ve bir, hani bir farklı bir boyuta geçsin gibi ama öyleyse de <chuckles>
Hımm. Belki ben yanlış biliyorum. Bu kez üst benlik dursun istiyorum ben de.
<laughs> Olabilir, her şey olabilir.
Hı.
Ama şöyle yine de o zaman ne olursa olsun iki senaryoda da aslında yine gitmek istediğini gördüğümüz ve yine durdurulan bir, e, figür var.
Hı hı. Hı hı.
Yani film zaten böyle başlıyordu, böyle bitiyor. Belki bu da şeyi bize gösteriyor aslında. Yani yaşam devam ettiği sürece, döngü devam ettiği sürece biz evet ölüme yakınlaşabilir, ölümden uzaklaşabilir, daha çok korkabilir, daha çok bazen arzulayabilir, bazen çok bıkmış hissedebiliriz ama bazı şeyler çok insanı, insan doğasına özgü ve değişmiyor. Yani ne olursa olsun, e, Azrail orayı unutsa da, geri de gelse, gitse de, bir şeyler olsa da yine de bazı arzularımız yani hiç değişmeden kalacak olan yerlerde oralara temas ediyorlar. Belki hani dediğim gibi iki senaryoda da orayı işaret etmesi açısından önemli gibi.
Hı hı.
Evet, burada bırakabiliriz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.